Mark kullanıyor atışı. Andrei Mark. Batuhan Karadeniz kafayla indirdi. Mertcan orada. Elle oynama beklentisi var. Mücadelenin hakemi oyunu durduruyor sevgili seyirciler. Penaltı kararı geldi. Bir an yardımcısıyla göz göze geldiler. Sonrasında penaltı kararını veriyor hakem Serkan Tokat. Şanlıurfaspor için öne geçme şansı olacak. İşte bu pozisyon. İki hakem göz göze geldiler. İlker Günaslan'ın müdahalesi sonrasında penaltı kararı çıktı. Farklı açılardan pozisyon görüntüye geldi. Öne geçme şansı Şanlıurfaspor için. Batuhan Karadeniz topun başında. İşaret geldi. Batuhan geliyor. Batuhan vuruyor, top ağlarda gol. Şanlıurfa